Son zamanlarda boşanma davaları hiç olmadığı kadar arttı ve birçok yerde yaygınlaşmaya başladı. Boşanma davalarının birçok karmaşık sebebi vardır ve bu karmaşık sebepleri anlamadan neden arttığını da anlayamayız. O halde neden boşanma davalarının bu kadar arttığına ve insanları buna iten sebeplere daha yakından bakalım. Toplumda yaşanan değişimler ve bunun sonucunda ortaya çıkan sebepler boşanma davalarının artmasına neden olurken, bir yandan da insanları buna doğru sürüklemeye başladı. Özellikle modern toplumlarda ve gelişen ülkelerde, kadınların daha fazla ekonomik bağımsızlık kazanmaları, normların değişmesi ve eskiye dayalı bir takım inanç ve düşüncelerin değişmesiyle beraber, boşanma davaları da hiç olmadığı kadar yaygınlık kazanmaya başladı. Boşanma oranlarının artmasının en temel sebebi, modern toplumlarda değişen normlar ve kadınların daha fazla ekonomik bağımsızlık elde etmelerinden ileri gelir. Kadınlar başta olmak üzere insanlar, daha fazla kişisel özgürlüğe ve kendi hayatlarını şekillendirme hakkına sahip olduklarından, tek başlarına hareket etme özgürlüğüne de sahip oldular. Bunun yanı sıra özellikle internet, sosyal medya ve buna benzer iletişim araçlarının artması ve yaygınlık kazanmasıyla beraber insanlar, kendi çevrelerinden ziyade daha geniş bir çevre ile kolayca iletişim kurma imkanı da bulmuş oldular. Bu durum, özellikle evliliklerde daha fazla sadakatsizlik ve iletişim sorunun ortaya çıkmasına neden oldu. Hem erkekler hem de kadınlar için geçerli bir durum olduğu için, bir tarafı kötülemek haksızlık olacağından ortak bir karara vermek, her iki taraf için de en iyisi olacaktı. Sadakatsizliğin ve aile içi iletişim kopukluklarının yanı sıra, boşanmalardaki en önemli sebeplerinden birisi de evlilik içi streslerin ortaya çıkardığı problemlerdir. Özellikle ekonomik baskılar, iş stresi ve diğer önemli kişisel faktörler, evliliklerde bir çeşit gerilime neden olmuştur. Bu da boşanma oranlarını ciddi derecede arttırıcı bir etken olmuştur. Toplumsal baskılar da, boşanmalarda etkili bir diğer sebep olarak ortaya çıkar. Bazı kültür, uygarlık ve toplumlarda, boşanma hakkı hala bir tabu olarak görülüp bu yönde bazı uygulamalar iş gördüğünden, modern toplumlara göre farklı bir eğilim gösterebilmektedir. Ancak bunun aksine modern toplumlarda ve gelişen ülkelerde, toplumlardaki bu tabu ve baskılar azalma gösterdiği için, boşanma, daha kabul edilebilir bir şey olarak görülüyor ve hayatın genel karmaşası içinde basit bir şeymiş gibi görülmektedir. Özellikle bu yönde telkinlerin olması ve ortamın buna elverişli bir hale gelmesiyle beraber, boşanmalarda ciddi bir artış göstermeye başlamaktadır. Her toplumda olduğu gibi, bizim toplumumuzda da evliliklerden bir takım beklentiler vardır ve bu beklentiler karşılanmadığında hayal kırıklıklarını da beraberinde getirmektedir.
Yaşanan hayal kırıklığı ve sonrasında ortaya çıkan mutsuzluk durumu, kişiyi etkilemekte, farklı sonuçları ortaya çıkan eğilimlere doğru yönelmesine yol açabilmektedir. İnsanların, zaman içinde evliliklerden beklentileri değişebilir ve farklı yönlere evrilebilir. Özellikle uzun vadeli ilişkileri sürdürme konusundaki beklentiler, farklılık gösterdiği gibi boşanma oranlarını ciddi bir boyutta tetikleyebilir. Sayılan faktörlerin her biri, boşanma davalarının karmaşıklığına sebep olabileceği gibi, ana neden de olabilir. Ancak, yine de her boşanma davası benzersizdir ve farklı nedenlere dayanabilir. Bazıları kişisel sebeplerden ötürü ortaya çıkarken, bazıları da toplumsal baskıdan ve genel geçer bazı kalıplaşmış tabulardan ortaya çıkabilir. Bazıları evliliklerdeki beklentilerin karşılanmamasından ötürü ortaya çıkabiliyorken, bazıları da sosyal medya gibi araçların yaygınlaşmasından dolayı ortaya çıkan sonuçlardan kaynaklanabilir. Sonuç olarak boşanma davaları son zamanlarda hiç olmadığı kadar arttı ve bunun birçok sebebi bulunmaktadır. Ancak en temel neden olarak modern toplumların değişmesi ve beraberinde gelişen teknoloji sayılabilir.